Tekrar merhaba. Bu dersimde SolidWorks kullanıcılarının çok faydalanacağı ve bilmesi gereken birkaç temel konuyu anlatmak istiyorum. Birincisi, iki boyutlu ve üç boyutlu çizim komutlarının düzenlenmesi, yani Edit Sketch ve Edit Feature. Diğer bir tanesi, başlangıçta kullanmış olduğunuz temel düzlemlerin değiştirilmesi, Edit Sketch Plane. Bir başkası, iki boyutlu unsurlarınızın Move, Copy, Rotate, Scale, Stretch gibi işlemlere tabi tutulması. Diğer bir tanesi de arkadaşlar, 3 boyutlu çizim komutlarınızın Move, Copy, Bodies işlemlerine tabi tutulması. Şimdi bunlara tek tek geleceğiz ama öncelikle ben ekrana ya da çizim alanıma iki boyutlu bir çizim oluşturdum. Kapalı bir alan, bir taslak vesaire. Çizim 1, Sketch 1. Üst düzlemi olduğunu ısrarla söylüyorum. Daha sonra burada düzenleme yapacağız. Ama amacım önce bu iki boyutlu çizimi arkadaşlar Features'tan 3 boyutlu çizim komutu uygulayacağım. Örneğin ne kadar? 25 mm. Bunu biliyorsunuz ekstrüzyonla katı oluştur. Güzel. Bunu uyguladım. Ben biliyorum ki burada iki boyutlu bir çizimim vardı. Sketch. Daha sonra 3 boyutlu unsur komutunu uyguladım. Yani features. Ve burada bir iki boyutlu çizim, bir de üç boyutlu çizim olduğunu biliyorum. Aynı zamanda bunu arkadaşlar unsur ağacı üzerinde de görebiliyorum. Ki benim için önemli olan kısmı burası. Buradaki Boss Extrude'un arkadaşlar yanındaki artıyı açtığımda, evet, buradaki katı modelin gövdenin aslında iki boyutlu bir sketch'ten ve üç boyutlu bir features'tan, yani unsurdan olduğunu görüyorum. İki boyutlu sketch'le şu an görmüş olduğunuz şu temeli oluşturduk. Üç boyutluya da yükselti vermiştik 25 mm. Şimdi Edit Sketch, Edit Features dediğimizde iki boyutlu çizimi düzenlemek, üç boyutlu çizimi düzenlemek. Evet, SolidWorks gibi programların en güzel özelliklerinden bir tanesi parametrik tabanlı olması ve çizimin hangi aşamasında olursanız olun, gerek iki boyutlu gerek üç boyutlu düzenlemeyi anında yapıp çizime komple yansıtabiliyorsunuz. Bu diğer AutoCAD benzeri programlardan farklılık gösteren önemli bir kısım.
Şimdi lafı uzatmadan iki boyutlu arkadaşlar çizim üzerinde bir düzenleme yapmak istiyorsam buradaki artıyı açıyoruz. Sketch 1, çizim 1 iki boyutlu olduğu için bunun üzerine geliyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Ve burada karşımıza çıkan üzerinde bir el, altında bir kalem olan bunu çizim komutuyla karıştırmayalım. Üzerinde bir el olduğuna dikkat ediyorsunuz. Çoğu öğrencimin çizimle çizim düzenleme komutunu karıştırdığını fark ettiğim için söylüyorum. Edit Sketch. Bu butona bastığımızda arkadaşlar şu şekilde bir görüntü oluşacak. Evet, alt kısımdaki iki boyutlu düzenleyebiliyoruz. Bu aşamada buna dik de bakabilirsiniz. Örneğin şuradaki boşluğu kaldırmak istiyorum. Buradaki boşluğu hemen şu şekilde bir çizim düzenlemesiyle kaldıracağım. Ha, izin vermedi. Peki. Peki. Hemen halledelim arkadaşlar. Bu boşluğu kaldıracağım demiştim. Sözümü yerine getiriyorum. Evet. Şu şekilde editleme, düzenleme yaptım. Tekrar izometrik bakalım. Şu şekilde bu ekle düzenleme yaptım. Edit Sketch tamamsa buradan onaylayacağım. Onayladığımda arkadaşlar, evet, iki boyutlu çizimimi düzenledim ya da Edit Sketch yaptım ve bu hale getirdim. Peki üç boyutlu unsur komutlarını veya features'ları nasıl düzenleyeceğiz? Elbette ki buradaki renkli butonun üzerine, yani Boss Extrude'un üzerine sağ tuşa basıp Edit Feature 3 boyutlu çizim komutunu düzenle. Zaten biz bu 3 boyutlu çizim komutunda sadece 25 mm yükselti vermiştik. Edit Feature dedim. Buradan 25'i gördüm. Yukarı doğru 25 var. Peki Direction 2'dan, yani yön 2'yi kullanın. Örneğin 10 mm'de alt yönde şu şekilde 10 mm'de alt yönde bir düzenleme yaptım. Onay verdiğimde buradan veya buradan bu düzenleme de bitti arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, Edit Sketch, Edit Feature özelliklerini ya da çizimi düzenle, unsuru düzenle özelliğini bu şekilde anlattım. Şimdi dersimin başında ben bu parçayı üst düzleme top plane'e göre çizmiştim arkadaşlar. Fakat baktım ki bu parçanın aslında üst düzlemde değil, sağ düzlemde olması lazımmış.
Evet. Ne yapacağız? Sil baştan çizimi yeniden mi yapacağız? Hayır. SolidWorks bunun içinde düzlem değiştirme özelliğini kullanabileceğimiz bir komut vermiş. Bunun için şu buradaki yapmış olduğunuz çalışmaların ilkinin sketch'ine gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada birden çok katı gövdesi oluşturmuş olabilirsiniz. Birden çok sketch olabilir ama ilkinin içine gidiyorsunuz. Yani sketch 1'e, yani çizim 1'e. Sağ tuşa basıyoruz. Yine buradan çıkan komutlardan Edit Sketch Plane, yani çizim düzlemini düzenle. Buna bastığımızda Sketch Plane'i ben üst düzleme, yani top plane'e çizmişim. Benim amacım right plane, yani sağ düzleme çizmiş olmaktı. Bakın unsur ağacımız bu şekilde paneller açıldığında buraya taşınır. Hemen unsur ağacımızın artısını açıyoruz. Ben üst düzlemi sağ düzleme değiştirmek istiyorum. Değil mi? Yani top düzlemi right düzlemle, right plane'le değiştireceğim. Sağ düzlemi seçtim. Yapmam gereken tek şey onay vermek. Güzel. Yaptık ama şu şekilde baktığımızda evet, sağ düzlem oldu. Fakat burada bu parça sanki tepe takla duruyormuş gibi geldi. Şu taban gövdesinin şuraya yatması lazım normal şartlarda. Şimdi geldik arkadaşlar işin bu kısmına. İki boyutlu ve üç boyutlu çizimleri, yani sketchleri veya features'ları taşımak, move, kopyalamak, copy, stretch, sündürmek gibi yine 3 boyutlu ve 2 boyutlu düzenleme komutlarımız var. Ya da modify dediğimiz ki düzenlemeye karşılıktır komutlarımız var. Eğer çizimleriniz 3 boyutluysa buradaki move, copy, bodies. Çizimleriniz arkadaşlar 2 boyutluysa buradan move entities taşı, copy entities kopyala, rotate entities döndür, scale entities ölçekle, stretch entities nedir? Sündür, çekiştir. Şimdi biz bunu önce bir iki boyutlu deneyelim. Tabii iki boyutlu deneyebilmek için iki boyutlu çizimin, yani sketch'in Edit Sketch'te düzenlenir hale gelmesi lazım. Edit Sketch dedim. Evet, taslağımı gördüm.
Amacım bunu döndürmek, rotate yapmak. Rotate Entities aldım. Şu şekilde bir pencere açıp elemanlarımı seçtim. Parameters kısmında arkadaşlar Center of Rotation düzeltiyorum. Center of Rotation yani döndürme merkeziniz. Alt kısımda da base point referans noktası var. Burayı aktif hale getirdim. Örneğin diyorum ki şuradan çevireceğim. Hani burada nacizane tavsiyem şu ikona göre çok iyi anlarım demekten ziyade şuradan basit bir test yapabilirsiniz arkadaşlar. Baktığınızda şu şekilde istediğiniz gibi geliyorsa biliyorsunuz genelde bu dönüşler 90, 180, 270 ve 360 gibi temel 90 derecelik açı bölüntülerinde olur. Ben dönüş yönünü doğru olarak gördüm. Tersinde yapmama gerek yok. Hemen bu testin üzerine buraya 90 yazdım ve Enter'a bastım. Evet. Şu şekilde yaptığımda işlemim benim tamam, onaylıyorum. İki boyutlu çizimimi yani sketch'i ona tamamladıktan sonra, düzenledikten sonra, döndürme işlemini yaptıktan sonra hemen sağ üstten unsuru düzenlemeyi tamamlıyorum. Evet, işte benim aradığım sağ düzlemde bu şekilde durması lazım. Evet, umarım buraya kadar anlattıklarım arkadaşlar size bir şeyler katmıştır. Şimdi hazır düzenleme komutlarıyla ilgili madem konu anlatıyoruz, hemen iki boyutlu çizim komutlarını, düzenleme komutlarına şuradan tekrar bakalım arkadaşlar. Tekrar Edit Sketch'te burayı iki boyutlu düzenliyorum. Move, taşı. Tabi yine öncelikle burayı pencereye alıyoruz. Seçim yapıldı. Parametre kısmında from to şuradan, start point buradan başla. Nereden? Buradan bakın, buradan. İstediğiniz bir yerden. Örneğin buradan dediğimde artık o nokta benim faremin üzerinde arkadaşlar. Nereye götürürsem orada kopyasını bırakacaktır. Örneğin burada. Düzeltiyorum, kopyasını bırakmayacak, move demiştik biz. Bu şekilde karşımıza gelecek. Tekrar Edit Sketch'te iki boyutlu ortama geçtim. Şimdi Copy Entities. Yine seçtim. From'u biliyoruz arkadaşlar. Buydu. Copy olacak. Yani kopyalama olacak.
Fakat altta arkadaşlar X, Y var. Yani X, Y, delta X, delta Y. X ve Y yönünde. Delta X yönünde ön tarafa kaç gelsin? Örneğin 50 milimetre gelsin. Delta Y yukarı yönde de 100 milimetre gitsin. Gibi sayısal değerleri buradan kopya yapalım. Bakın iki tane kopya var arkadaşlar. Acaba X'te katı olacak mı? Elbette ki olacak. Çünkü katı aşamasındayken Edit Sketch yaptık. Çünkü burada bakın Boss Extrude bekliyor. İki adet body olacak ya da gövde olacak. Onay verdiğimde iki adet gövde oldu. Evet. Yine burada arkadaşlar Rotate'i gördük. Scale ölçeklemiz var. Yine pencere açtım. Base point referans noktamız. Burası. Ne diyor arkadaşlar? Scale factor ve number of copy. Kaç kopya olacak bilmem ne. Şimdi scale point'i buraya koyduk. Örneğin 2 yazarsam 2 kat ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek ve bir kopyası da oluşacak bu arada. Tediyatı farklı bir yere aldık sanırım. Tekrar buraya bırakalım. Şu şekilde. Evet, iki kat büyütmesini istedim. Ön izlemede de görüyorsunuz. Şu şekilde iç içe geçmiş. Bakalım hata sıkıntı verecek mi? Sıkıntı verecek. Çünkü iç içe geçme olayı var. Zaten onun nasıl yapılabileceğine baktım ama hemen tekrar hızlı biçimde deneyelim zaman kaybetmeden. Scale dedik. Unsurumuzu aldık arkadaşlar. Şuradan aldığımda copy özelliğini kapatıyorum arkadaşlar. Sadece ölçeklesin. İki kat ölçeklesin. Bunu bu şekilde deneyelim. İki kat büyümüş oldu. Evet. Bir tanesi arkadaşlar Stretch Entities. Şu an bunu uygulamamıza gerek yok. Hemen tekrar hızlı biçimde 3 boyutlu düzenleme komutlarına bakıyoruz. Features'a geldik. Move, Copy Bodies. Bunu daha önceki dersimizde açıklamıştım arkadaşlar. Böyle komut grupları içerisindeki komut simgelerinin buraya eklenmesiyle ilgili.
Customize yani özelleştir seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Customize özelleştir penceresi açılıyor. Commands, buradan komutları, features içerisinde olduğu için bu feature, features, evet seçtim. Features yani unsurlarda bulunan komut simgelerini buradan görüyorum. Move copy bodies'i buraya alıp taşıyorum. Bunlardan önce bahsetmiştim. Hemen bunu tekrar çalıştıralım. Evet. Tabii ki öncelikle siz bu komutu çalıştırdığınızda şu şekilde pencereyle karşılaşmayabilirsiniz. Siz şu şekilde bir pencereyle karşılaştığınızda sıkıntı yaratmayın. Asıl tanıdık olacağınız pencere alttaki Translate Rotate diye. Şurada bir buton bulunuyor. Bu butona bastığınızda arkadaşlar bu pencere gelecek. Bodies to move copy yani gövdeyi taşı kopyala seçenekleri. Buradan bir seçer misiniz? Seçtim. Evet. Box Extrude 3'ümüz bizim buraya geldi. Yani aslında Box Extrude 3 buradaki Box Extrude 3'ümüz. Arkadaşlar burada adını tam şu an bilemiyorum ama yanılmıyorsam triad dediğimiz bu simge çıkıyor. Triad. 3 yöne çekiştirebileceğimiz, taşıyabileceğimiz, yani bu translate taşıma anlamında, yine 3 yönde döndürebileceğimiz rotate dediğimiz bu simgeye bir triad diyorduk sanırım. Böyle bir simge çıkıyor. Burada aslında hiçbir şey yapmadan bu yönlerden çekiştirerekten bunu taşıyıp döndürebilirsiniz. Dikkatinizi çekmek istediğim yer buradaki kopyalama yani copy. Eğer bu aktif değilse, örneğin bu oklardan bunu taşıdığınızda, onay verdiğinizde problem yok. Sadece move taşınır ya da translate olur. Daha farklı bir şey olmaz. Ama copy, kopyala seçeneğini aktif hale getirir de bu işlemi yaparsanız arkadaşlar artık bir kopyası olacak. Evet, copy, kopyala, bu önemli. Peki taşıma işlemini bu şekilde çekiştirerek değil de arkadaşlar buradan, değil mi? Buradan değil. Ne yapalım?
Bir base point seçeneğiyle yapalım. Triad genellikle yanılmıyorsam o katı modelin ağırlık merkezine göre odaklanmıştır. Ama siz farklı bir noktadan çekiştirmek isterseniz, örneğin base point olarak da şuradan isterseniz burayı da ne yapabilirsiniz? Referans gösterebilirsiniz. Tabii buna şu an izin verecek mi? Ondan da şüpheliyim ama referans noktasını bu şekilde aldığımızda ne olacak diye bakıyorum. Yani dediğimizde ne olacak? Olduğu yere bir kopya oluşturdu. Evet. Olduğu yere bir kopya oluşturdu. Buna çok da gerek yok aslında. Seçimimizi yaptık. Eğer ki arkadaşlar sayısal değer olarak unsurunuzu taşımak istiyorsanız delta X, delta Y ve delta Z'yi kullanıp daha sayısal değerlerde taşıma yapabilirsiniz. Rastgele değil. Örneğin gibi yaptığımızda niye oraya yaptı? Şu şekilde bir kopyalama oluşturuyor. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Buradan başka gösterebileceğim translate, taşıma, rotate, döndürme ile ilgili. Hemen döndürmeye bakalım arkadaşlar. Yine döndürmeyi de bakın seçimden çıktık. Döndürme işleminde arkadaşlar bakın şuradaki kısımlardan spesifik olarak yapabileceğiniz gibi, rastgele yapabileceğiniz gibi yine arkadaşlar buradan açılarla da ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yine tavsiyem burada ders video kaydım bir hayli uzadık. Hemen kesmem lazım. Bu yönde çevirdiğinizde bakın Z'nin oynadığını görüyorsunuz. Amacınız burada Z'nin üzerine gelip 90 derece yazmak olabilir gibi. Evet, bu dersimizde neler yaptık arkadaşlar? İki boyutlu ve üç boyutlu çizimlerimizi Edit Sketch, Edit Feature'la düzenlemeyi, Edit Sketch Plane ile iki boyutlu çizimimizin temel düzlemini değiştirmeyi, buradan Move, Copy, Body, gövdeyi taşımayı, kopyalamayı öğrendik. Aynı zamanda arkadaşlar Sketch içerisinden yine Move, Copy gibi birçok iki boyutlu düzenleme komutlarını ya da Modify komutlarını burada göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.